A B uzunluğu sekiz kök üç olduğunda yarısı dört kök üç yapar. Bunlar hep yarıçaptır. E'den F'ye de yarıçap olur. Bunlar simetrik daireler olduğu için F'den şu kesişim noktasına, buradaki kesişim noktasına veya buradan E'ye kadar olanlar hepsi ilgili dairelerde hep yarıçaptır. dört kök üç olur. Öyleyse burada iki tane eşkenar üçgen çıkar. Şimdi alanı bulmak için şunu yapıyoruz öncelikle. Kırmızıyla gösterdiğimiz alana A diyelim. Bunu bulmak istediğimiz zaman altmış derecelik buradaki daire diliminden eşkenar üçgenin alanını çıkartıyoruz. Yarıçapımız dört kök üç olduğu için pi çarpı r kare bölü altı, altmış bölü üç yüz altmıştan eksi e, kenar uzunluğu A olduğu zaman eşkenar üçgenin alanı A kare çarpı kök üç bölü dörttür. Buradan sadeleştirdiğimizde A değeri sekiz pi eksi on iki kök üç çıkıyor. Şimdi iki A'ya ihtiyacımız olacak. O da şundan dolayı. E'yi merkez kabul eden daireye göre şu nokta, bu nokta ve şuraya kadar olan daire dilimine bakacak olursak iki tane eşkenar üçgen artı alt taraftaki parçaların tamamı vardır. Buradaki daire diliminin üzerine bulduğumuz A'nın iki katını ilave edersek taralı alanın tamamını bulmuş oluruz. Öyleyse şuradaki daire diliminin alanı pi çarpı r kare dört kök üçün karesi, aradaki açı altmış altmış yüz yirmi olduğu için yüz yirmi bölü üç yüz altmıştan bir bölü üç gelir. Artı diyoruz. Bunun üzerine buradaki on altı pi eksi yirmi dört kök üçü ilave ediyoruz. Burası kırk sekiz yapar. üçe böldük on altı. on altı pi geldi. on altı da burada. Sonuç otuz iki pi eksi yirmi dört kök üçtür. Doğru cevap A seçeneğidir. Merkez açı burada yüz otuz derece olduğuna göre buradaki yerde yüz otuz derece olur. Geriye iki tane parça kalır. Bunların toplamı ellidir. Buradan D'ye kadar olan kısım ile buradan D'ye kadar olan kısımda eşitlik varsa ikisinin de içerisinde yüz otuz derece olduğuna göre şuradaki parçaların da eşit olması gerekir. Yani x artı yüz otuz, x artı yüz otuz gibi. Öyleyse bu iki parçanın toplamı elli yaptığına göre yarısı eşit olduğu için yirmi beş derece olacaktır. Merkez açı ile yay da aynı eşitlikte olduğundan dolayı değer olarak yirmi beş olur. Doğru cevap B'dir. Benzer üçgenler var. Benzerlik oranı bir bölü iki olduğuna göre uzun kenar buradaki tabanın iki katı olacaktır. Yani beş olur burası. Şimdi A B çap olduğuna göre çapı gören çevre açı doksan derece olur. Demek ki A C B üçgeni dik üçgendir. Bir kenar uzunluğu üçtür. Diğer kenar uzunluğu dört olursa üç dört beş üçgeni olur. Buna göre eşitlik olduğu için de C D uzunluğu iki olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.
Üstteki alan A olsun, alttaki alan da B olsun. Öncelikle şuradaki açının üç yüz altmış eksi alfa olduğunu söyleyelim. üç yüz altmıştan çıkartıyoruz. Üst taraftaki alanı bulmak istediğimiz zaman daire dilimlerinde benzerlik özelliğini kullanabiliriz. Eşit aralıklarla bölmelendiği için eğer burası bir birimse şurası üç birim olacaktır. bir, üç, beş şeklinde gider. Biz buna x dersek şuraya üç x diyelim. Oran toplam dört x, burası da üç x yaptığı için toplam daire diliminin alanının dörtte üçüdür. Eşitlikten yola çıkarak yazalım. Buradaki alanı büyük daire dilimini oranlayacak olursak pi çarpı yarıçapta burada bir olsun. Büyüğününki de iki olacaktır. Oranlayacağımız için herhangi bir mahsur yok. R'ye iki R de diyebiliriz. Pi çarpı ikinin karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış dediğimizde daire diliminin tamamı. Şuradaki alanı bulmak istersek üç bölü dört şeklinde oranlayarak yazabiliriz. Bu alan eşittir diyoruz. Alt tarafta pi çarpı yarıçapımız bir olduğu için birin karesi çarpı üç yüz altmış eksi alfa bölü üç yüz altmış denebilir. Şimdi sadeleştirme uygulayalım. Pi'ler her iki taraftan gitti. üç yüz altmışlar da burada gitti. ikinin karesi dört yapar. Bu da gitti. Sol tarafta üç alfa kaldı. Sağ tarafta da üç yüz altmış eksi alfa kaldı. Diğer tarafa atarsak dört tane alfa olur. dört alfa eşittir üç yüz altmıştan alfa değeri doksan derece bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir. Parçaları harfler vererek daha iyi görebiliriz. Bu noktadan simetrik olduğu için buraya A dersek burası da A olacaktır. B ise B olur. A'dan başlayarak aşağı inecek olan kısımlarda birbirine eşit olacaktır. Öyleyse buraya X, buraya da Y diyelim. X artı B, Y artı A'ya eşit olacaktır. A B uzunluğu burada X artı B'dir. A C uzunluğu da Y artı A'dır. Eşittir kırk dokuzmuş. F D uzunluğu yani A artı B buna göre on yedi olarak verilmiş. Bizden A F artı A D istiyor. X artı Y'dir bu da. Şimdi buradaki A artı B yerine on yedi yazacak olursak otomatikman zaten X artı Y çıkar. kırk dokuz ile on yedinin farkıdır. otuz iki olur. Doğru cevap A seçeneğidir. C merkez olduğu için C E, C F ve C B yarıçaptır. Öyleyse bunlar da beş santimetre olacak. Dikdörtgende karşı, karşılıklı kenarlar eşit. Burası da beş oldu. doksan derece olduğu için A D C üçgeninde beş, on iki, on üç özelliğini kullanarak hipotenüsü on üç santimetre bulabiliriz. Burası on üçtür. E beşi burada kaldığına göre çıkartırsak geriye sekiz santimetre kalır. Doğru cevap C'dir.
Yarıçapı dört karekök iki olan dairenin alanı pi çarpı dört karekök ikinin karesi pi r kare. Çeyrek daire olduğu için dörde böleriz. Buradan sekiz pi bulunur. Burası dört karekök iki ise O C de yarıçap olduğuna göre yine dört karekök iki olacak. İkizkenar dik üçgen var. Dik kenarlardan birinin kök iki katı olduğuna göre bu uzunluklar dörder santimetredir. dörder birimdir. dört çarpı dört on altı, yarısı sekiz. Alan da sekizdir. Öyleyse taralı alanlar toplamı sekiz pi eksi sekizdir. sekiz parantezini alırsak pi eksi bir olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Dışarıdaki bir noktadan teğete kadar olan uzaklığın karesi, çemberi kestiği yerlere kadar olan uzaklıkların çarpımına eşittir. X'in karesi eşittir iki çarpı iki artı altıdan sekiz olur. iki kere sekiz on altı yapar. X kare on altı ise x uzunluğu dört bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.